Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir alışveriş videosu çekeceğim. Başlayalım hemen isterseniz. İlk ürünüm Gratis'ten aldım. Bu Benri'nin cep kuru mendilleri. Bunları bayılıyorum. Teker teker alıyorum bazen. Şöyle göstereyim. Kenara koydum bile. Sonra diğer ürünüm Gabriel'in Makeup, şöyle yakınlaştıralım. Makyaj temizleme mendili Makeup Removal Wipes. Ee, bunlar güzel, E vitaminli. Çıkarması hoş fakat biraz yağlı yağlı his bırakıyor. <clears throat> Aldığımda denedim. Fena değil fakat bitince tekrar almayacağım. Çünkü deneme fırsatım oldu. Hemen aldığım gibi göstermedim sizlere. Böyle bir mendili var. Ucuzdu. Bir buçuk ya da iki liraya aldım. Sonra yine Gratis'ten bu Dala'nın e, zeytinyağlı nemlendirici el ve vücut kremleri. Bunların kokusunun kokusunun hastasıyım. Bayılıyorum bunlara. Bunların fiyatı bir liraydı. Bunlardan almış bulundum. Ardından Avon'dan aldığım e, bir dudak balmı var. Bu ballı bir dudak balmı. Şurada arı sütü içeren dudak balmı yazıyor şurada. Kullandım. Fena değil. Fakat bir daha almayacağım. Çünkü dudağımda, pardon ağzımın içerisinde şöyle bir acı tat bıraktı. Ondan bir daha almayacağım. Fakat e, nemlendirici de fena. Devam edelim. Avon Color Trend serisinden şöyle yakınlaştıralım. Ee, şöyle ismi Flirt. Şöyle açayım. Şöyle turuncu sedefli, böyle açık turuncu tonlarında güzel bir ruj. Birkaç defa kullandım. Beğendim. Yine Avon'dan tutamadım. Avon'dan şöyle göstereyim. Ee, şöyle bir yakınlaştırsın. Glimmer Streak Diamonds serisinden Black Ice adlı şöyle bir asansörlü kalemi var elimde. Buna bu eyeliner diyebiliyorum. Ya da göz üstüne uygulanan bir kalem olarak da Kullanılıyor. Bu sefer Flormar'a geçtik. Flormar'dan siyah mat serisinin siyah mat bir oje aldım. Numarası M sıfır iki ya da M sıfır iki olmak üzere şöyle siyah bir mat oje. Yine Flormar'dan bu Magnetic Twist adlı serisinden şöyle kırmızı olanı aldım. Şöyle açayım isterseniz. Tabii çıkarsa. Tek elle biraz oluyor. İçerisinden şöyle bir e, ne yapmamız gerektiğini anlatan bir kullanım kılavuzu gibi bir olay çıkıyor. Ve şöyle bir asıl şekli yapan, tırnağınızın üstüne şöyle koyduğunuz bir aparat. Ve ardından da şöyle kırmızı manyetik ojelerden bulunuyor. Bunun numarası M G sıfır beşmiş. Kullanmadım hiç. Kullanacağım inşallah. Şöyle koyayım. Şurada böyle sıraladım ben onları. Yine Gratis'ten Benri'nin bu büyük ıslak bebek havlularına bayılıyorum ben. Makyaj yaparken olsun. Odamda bunlar benim kurtarıcılarım ve büyük güzel oluyor, nemli oluyor. Bunları o yüzden çok beğeniyorum. İçinde de yirmi beş adet var. Fakat uzun süre gidiyor bana. Sonra yine Gratis'ten Benri'nin bu kare makyaj temizleme pamuğunu aldım. Bunları çok da böyle çok ağır makyaj yaptığımda kullanıyorum. Onun dışında yuvarlak e, makyaj temizleme pamuklarını kullanıyorum. Onlardan var. Bunu da deneyeceğim. Yine Gratis'ten Garnier'in B B kremini aldım. Normal ciltler için açık tonlu olan bir B B, B B krem bu. on beş liraya bir indirimden aldım. Bir kere kullandım. Yapısı fena değil. Fakat bu Maybelline'in B B kremini de almayı düşünüyorum. Bir bakacağız. Ardından bunu da BİM'den aldım. BİM'in Wine ya da V Y N N adlı Nail Polish Remover. Remover. Bu da şey, e, oje, aseton, oje temizleyici. Aseton, e, kokusu çok güzel. E, elmalı bir kokusu var. Şöyle aşağıda buradan böyle pamuğu buraya koyuyorsunuz, bastırıyorsunuz. Ve pamuğa yeteri şekilde, yeteri kadar bir, e, aseton geliyor.
Yine Gratis'ten Benri'nin bu e, kuru şampuanını aldım. Fakat bu e, renkli değil, renksiz. Saçlarım sarı olduğu için gerek duymuyorum. Avon'un bu vücut spreylerinden Incandescence, Incandescence bilmiyorum. Hmm, vücut spreyi bu kadar. Ama kokusu bunun harika. Kullandım hatta, şöyle görülebiliyor. Evet arkadaşlar, benim e, alışveriş videom bu kadardı. Bir başka videoda görüşmek üzere.